Pilav üstü tavuk tarifi için gerekli olan malzemeler. Kemikli tavuk eti olacak. Ben baget kullandım. Bütün tavuk da olur. Tavuğun herhangi bir kemikli kısmı da olur. Yaklaşık 1 kilo civarı var. Tavuğu önce haşlayacağım. Daha sonra baharatlarla harmanlayacağım birazcık tereyağında. Baharat olarak köri, pul biber, karabiber, kimyon ve biraz kekik kullanacağım. Pilav için şu şekilde su bardağımla 2 bardak ölçüsünde pirinç kullanacağım. Şimdi tavuklarımı haşlama aşamasına geçiyorum. Tavuğumu yıkayıp tencereye aldım. Üzerine gelecek kadar su ilave ettim. Şu an haşlanmasını bekleyeceğim. Haşlandıktan sonra tavuğun suyunu pilav için kullanacağım. Şu an tavuklarım haşlandı. Zaten ayrılmaya da başladı etler kemiklerinden. Ben kemiklerinden ayırıp dideceğim etlerimi. Suyunu da pilav için kullanacağım. Şimdi pilav yapım aşamasına geçiyorum. 2 bardak, 2 su bardağı pirincimi duru suyunu görene kadar yıkadım. Tenceremin içerisine ben 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 yemek kaşığına yakın tereyağı koyup kızdıracağım. Daha sonra pirinçlerimi ilave edip tuzlayıp birazcık kavuracağım. 3 yemek kaşığı sıvı yağ ve 1 yemek kaşığı tereyağımı koydum. Şimdi tereyağımın erimesini bekleyeceğim. Daha sonra pirinçlerimi ilave edeceğim. Tereyağım eridi. Pirinçleri ilave edip biraz kavuracağım. Şu an tenceremin altı kısık. Kavurma işlemini başlatıyorum. Pirinci kısık ateşte saydamlaşıncaya kadar kavuruyoruz. Bu işlem biraz sürebilir. Biraz kavrulduktan sonra tuzunu ilave edeceğim. Pirinçlerimi bir miktar kavurdum. Yaklaşık bir tatlı kaşığına yakın tuz ilave ettim. Şimdi tavuk suyunu içerisine boşaltacağım. İlikli kemik olduğu için bu aşamada isteyenler süzdürerek suyu kullanabilir. Su eksik gelirse ekstra su ilavesi yapılabilir. Kemik suyunu pirincime ilave ettim. Benim suyum biraz eksik kaldı. O yüzden su ilavesi yaptım üzerine. Üzerine biraz geçecek. Çok az bir miktar şu şekilde. Ben yoğun formülü kullanmıştım. Yani yoğun olarak kullanmıştım kemik suyunu. Yani bayağı bir çektirdiğim için suyu da daha bir yoğun olmuş olacak. Yani aromatik olmuş olacak. Şimdi pirincimi pişmeye bırakıyorum. Şu an ocağımın altını açtım. Fokurdamaya başlayacak. 1-2 dakika fokurdatacağım. Ondan sonra kısık ateşte pilavımı pişirmeye devam ettireceğim. Diğer tarafta ben tavuklarımı iliklerinden ayırdım. İstediğim büyüklükte parçalara ayırdım. Ben derilerini de kullandım. İstemeyen kullanmayabilir. Baharatlarla ve tereyağı, birazcık da sıvı yağda bunları soteleyeceğim. İsteyen sadece bu şekilde de kullanabilir pilavın üstüne karabiber ilave ederek.
Baharat olarak köri, karabiber, pul biber, kimyon ve kekik kullanacağım. Şimdi tavuğumu tereyağında çevirme işlemine geçiyorum. Pilavım fokurdamaya başladı. Şu an altını kıstım. Kısık ateşte pişirmeye devam edeceğim. Tavuğumu lezzetlendireceğim baharatlı karışım için bir yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığına yakın da tereyağı kullanacağım. Tereyağımın erimesini bekliyorum. Tereyağım eridi. Şu an tavuklarını ilave ediyorum. Tavuğumu bu yağda birazcık çevireceğim. Daha sonrasında baharatlarını ve tuzunu ilave edip kapatacağım. Tavuklarımı bir miktar soteledikten sonra içerisine bir çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı köri ekledim. Birazdan harmanladıktan sonra kapatacağım. Kapatınca da yaklaşık bir çay kaşığı kekik ilave edeceğim. Tavuklarım pişti. Üzerine bir çay kaşığı kimyon ilave ettim. Kapağını kapatıp dinlenmeye bırakacağım. Pilavım piştikten, dinlendikten sonra da ikisini birleştireceğim. Şu an pilavım pişti. Altını kapatıp dinlenmeye bırakacağım. En az yarım saat dinlenmesi gerekiyor. Pilavımın son hali bu şekilde. Ben yanına taze nane ve dereotlu cacık yaptım. Bunun tarifini de sayfamda paylaşacağım. Pilavım kısık ateşte piştiği için tane tane oldu. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun.